Bana. Varlığını duyduğum ilk andan itibaren sana kıyamadım. Sonrasında da kıyamadım hiç. Bazen hafta sonları baban benimle buluşmaya gelirken seni de yanında getirirdi. Hatırlar mısın bilmem. Seni ne zaman görsem içimde iki ayrı his. Böyle içimi delip geçerdi. Bir yandan seni anne babandan, yuvandan ayırmak istediğim için kendimi kötü hissederdim. Öte yandan o yuvada mutsuz olduğunu düşünürdüm. Sonunda senin, eğer sen de kabul edersen tabii, bizimle birlikte mutlu olabileceğini düşündüm. Buna inandırdım kendimi. Ama annen babandan ayrılmayı hiç istemedi.